Günaydın ve herkese merhaba. Nasıl yeni motorum? BMW S1000RR 2012 model. 8000 milde, yani 12 küsür kilometrede. Gördüğünüz üzere arka lastiğe ihtiyacı var ama aldığımdan beri binmedim resmen. Bugün bir bineceğim artık, yeter. Aldığımdan dediğim geçen işte çarşamba, bir hafta oldu aşağı yukarı. Bugün artık binelim bir. Modlarımız var. Yağmur, spor, yarış ve slick, yani slick lastik, yani pist lastiği modu. Slick modda olmak istemiyorum. Spor modda gideceğim. Hadi gidelim. Abi R6'yı neden sattım? Bunu neden satıyorum? Bunu neden alıyorum? Bunları tartışabiliriz bugün. En büyük sebebi R6'nın oturma pozisyonu. R6'da size bahsetmedikleri şöyle bir sıkıntı var. Diğer sese bak be. Diğer 600'lüklere göre falan çok daha agresif bir oturuş pozisyonu var R6'nın. Yani bak ben şu an ellerimin üzerindeyim ama R6 böyle değil. R6'da daha da aşağıda böyle. Çok rahatsız. Bir de bu birinci sebebi. İkinci sebebim FZ1'den R6'ya geçince binliği özledim. Yani üst devirlerde R6 çok fantastik. Doğru. Hiç lafım yok buna. Üst devirlerde R6 yani çok çok değişik bir şey. Ama ne kadar üst devirlerde kullanıyorsun dersen çok da kullanmıyorum. Benim bir tane böyle bir motorda aradığım iki şey var. Bir tanesi pistte eğlenceli olsun. Pistte hani diz değdirebileyim vesaire, işte hani rahat rahat kullanabileyim. İkincisi buradan dağlara gidip dağları sürüp dağlardan geri geldiğimde hayata küsmeyeyim. R6 pistte iyi ama dağlara gidip gelmeyi düşünemiyorum bile çünkü buradan otobana çıkana kadar belimi ağrıtıyor yani. Bunun birkaç sebebi var. Bunun bir sebeplerinden bir tanesi benim belimin biraz sakat olması. Bunun sebeplerinden bir diğeri dediğim gibi R6'nın oturuş pozisyonu. Daha yüksek bir gidon takamaz mıydım? Takabilirdim. Takmak istemedim. Bak dikkat edersen S1000RR'ın gidonu buradan çıkıyor ama yukarı gelip ayrılıyor. R6'da öyle değil. Direkt fış diye kenara açılıyor. Burada olan gidon burada oluyor birden, tamam mı? Şöyle olduğunu düşün. Bu ile bu arasında çok büyük bir fark var aslında. Abi motor resmen çok daha rahat ya R6'ya göre. Hiç şakası yok yani. Dikkat edersin, ya dikkat edersin değil mi? Şeye Kadir'in iki tekerin R6'ya bindim. Onunki yeni kasa R6. O da benim R6'dan rahat abi.
Bu yeni R6'nın agresifliği beni çok sinirimi bozdu yani. Pardon. Eski R6'nın agresifliği beni çok rahatsız etti. Bu BMW güzel ama ben beğendim. ABS'si, traction kontrolü, pist modları, LG kısıtıcısı, işte ne bileyim, pist sayacı, pist zaman sayacı falan böyle abuk sabuk bir sürü şey var. Eski sahibi almış. 2012'den orijinalin sahibinden aldım. Yani ilk sahibinden. Binmiş ama son zamanlarda binmeyi bayağı bir bırakmış iş sebebiyle falan filan. O yüzden satıyordu. O yüzden ben de gittim aldım ondan. Arka frenler çalışmıyordu. Arka frenleri ilk çalıştırdığımda en son servisin ne zaman olduğu yazıyor motorda, tamam mı? Bu motor en son servisi 2014 Eylül'de gitmiş. Adam ondan sonra sadece yağını değiştirmiş kendi. Başka hiçbir şeye dokunmamış, tamam mı? O yüzden fren sıvısı bilmem nesi falan çok eski. Arka freni de kullanmak istemediğine karar vermiş. Onun ayarını da bozmuş. Çünkü dağlarda işte panik arka fren yapıyormuş falan filan bir şeyler anlattı. Ben niye buraya girdim? Bu nasıl bir trafik ya? Hadi bakalım. Ve her şeyden önemlisi bak ne var. Quick Shifter. Quick Shifter'sız olur mu ya? Kesinlikle daha alçakta oturuyorum. Daha motorun içinde oturuyorum. Benzin deposu daha böyle direkt göbeğime geliyor. R6'da öyle değil. Resmen üstüne oturuyorsun. Ata biniyor gibi bir hal var yani R6'da. Düz Sele ve sonrası. Motor bayağı sıcak yalnız şu an yani 204 Fahrenheit gösteriyor. 212 100 derece Celsius'te tekabül ediyor. Ama hiç bana o kadar sıcak vurmadı şu an. Belki daha da bir dur kalk yapsak veya belki daha da bir nedir adı? Sıcak olsa hava vurur. Şu an dışarının sıcaklığı 9 derece falan. Motor şekil ama ya. Şimdi bu 2012 model, 2011 ve 2010 modellerde bir crank sorunundan bahsedildi. O yüzden o modellerden uzak durdum. 2012 model ve sonrasında giderildiği söylendi. Bunun yanı sıra crank 2015'te yeni kasası, yeni kasa değil de yeni daha iyisi çıktı motorun. Daha fonksiyonel, daha teknolojik, donanımlı bir versiyonu çıktı. 2015'lere yalnız işte 2000 dolar kadar daha fazla bir para istediler. O yüzden onlara yeltenmedim çok. Dayıyla öpüşüyorduk az kalsın.
Tabii bu motorun ABS'si işte bilmem nesi her şey de var. Pist modları bilmem ne, bu muhtemelen ideali kendim beni benden koruyacak motor olduğunu umuyorum. Abi bel ağrısı konusunda çok daha iyi bu yani kesinlikle. Benim yine hafif sızlıyor da bu tamamen dur kalk yaptığımla alakalı, şeyle alakası yok yani. Ha, frenler birbirine bağlı. İlginç. Konkursta gibi çünkü önü sıkınca arka bir sertleşti. ABS'si falan filan var ya, kolay yapıyordur tabii, normal. Mantıklı. Gençler motorumuz var ya. Başı kaçırıyorum diyeceğim de kirli sadece ya, bir şey değil. Temiz bir de motor, eleman temiz tutmuş motorunu. Benim motorlarımın hepsi kirlidir. Bu motor da kirlenecek de olsun. Motor dediğin sürmek için abi. Tekrar merhaba. R6'yı satmaya gidiyorum eve. Bu saat daha öğlen ama eleman öğlen gelebilirim dedi. Ben de dedim tamam ya, ayıpsın. Kaç para vereceğim o kadar. Geleyim mi merhaba diyeyim. Bir de umarım yollar biraz daha boştur şimdi. Lan boynuma boynuma giriyor soğuk ha. Başım belaya sokar bu motor benim ha, ben sana diyeyim. Motor çok iyi ama. Piste girmek için yanıp tutuşuyorum yani, şu an anlatamam size. Ve bu gidona bayıldım ben ya. Şimdi R6'yı satacağım. R6'yı ben geçen sene Ağustos'ta aldım ve aldığımdan beri yani 1000 mil civarı bir şey koydum. Yani çok fazla da kullanmadım açıkçası. Çünkü güldürmedi motor benim. Hiç bir türlü yıldızımız barışmadı o motorla. Bir daha da 1000 cc'den aşağı bir şey almaya çok niyetli değilim açıkçası şu an. Öyle bir niyetim kesinlikle yok. Başka bir şey alırım ama 1000 cc'den aşağı olmaz. Yani 800'den aşağı olmaz diyeyim. 600 almayacağım yani, ona eminim. Ve bu da spor modu yani bunun. Race modunu alınca bakalım kim bilir neler olacak. Hatta alayım.
Al oğlum. Değişmiyor. Normalde değişiyordu, böyle böyle değişiyor bu. Değişmiyor mu? Nasıl değişiyor bu model? Ha, değişti. Gazı kapamak gerekiyor sanırım. Gazı tam kapar kapamaz değişti çünkü. <laughs> Siktir. Çılgın motor ya. Bu önümdeki hıyar da karar veremedi bir türlü ne yapacağını. Oğlum race çok acayip lan. Bir dakika. Bildiğin beygir arttı motorun. Beygir artman da hissiyat değişti yani kesinlikle. Ben şehir içinde sporda sürerim abi bunu. Race'i piste saklayayım. Çok, çok iyi be. Çok hızlı gidiyorum, çok da. Ben bu race modunu alır yerim bitiririm ya. Bu çok güzel bir şey. Ama yani bu benim başım belaya sokar bu. Ben bayıldım buna ya. Çok çok iyi abi. Ve yani dizlerim çok güzel duruyor. Her şey çok yerli yerinde, keyifli. Dizlerimi güzel tutuyor. Ve quick shifter çok böyle şey değil. Bazı quick shifter'lar şey yapar çünkü. Eğer sen debriyajı kullanırsan çok rahat ettirmez. Bu genelde daha yüksek torklu makineler. Mesela boxer motorlarda falan quick shifter biraz zor oluyor ama bunda güzel olmuş. 4 silindirin hani smooth yani pürüzsüzlüğü diyelim. Nasıl diyeyim? Sakinlik de değil de aradığım kelime. Artı olmuş buna. Güzel olmuş. O Corvette'e bak. Nasıl makine ama? Beğendik. Hadi bir yan değiştirelim.
Her şeyi diyeyim. Abone olun lütfen. Instagram var bir de. Oradan da sorularınızı vesaire yazabilirsiniz. Bu videoya da yorum bırakabilirsiniz. Hadi bay bay.